Miletos harabelerinin hemen bir köşesinde yer alan İlyas Bey Camii ve Külliyesi gerçekten bakımlı ve çok özenle yapılmış zamanında. Muhtemelen kaynak olarak Miletos harabelerinden kalan taşları, mermerleri kullanmışlar. Ancak harabe olarak bırakılmamış, hala e, kullanılmakta ve çok iyi bakımlı olarak mermerleri pırıl pırıl göze çarpmaktadır. Tek kubbeli, tek minareli cami e, buraya bir egzotik hava veriyor. iki bin beş yüz üç bin yıllık Milet'in yanında e, altı yüz yıllık bir külliye camii.